Evet, yeni doğmuş köpek yavrularımız. Vadi içinden çıktılar yol üzerine. Biz de onları doyuralım dedim ben de. Hadi bakalım. Mama verdik, kuru mama. Onların yiyebileceği türde mamalar bunlar. Karınları doyunca gördüğünüz gibi kendi aralarında oyun da oynuyorlar. Çok tatlılar. Bir yandan da beni çekiştiriyorlar. Gördüğünüz gibi. Ay, ben de çok fena durumdayım. <laughs> Gördüğünüz gibi her tarafım çekiştiriliyor bu arada. <laughs> Evet. Alo. Mamalarını yediler anneleriyle beraber. Oh. Birçoğunu kazada kaybettik. Oy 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 oy. Ödüm kopuyor bunlara da bir şey olacak diye. Kimi hastalıktan, kimi kazada. 6-7 tane öyle yok ettik. Zehirli mamayla öldürenler de olmuş. Kurban Bayramı'nda zehirli mamayla hayvan öldürenler. Maalesef. Zehirli mamayla. Alo. Alo. Kuzum. Hadi evinize gidin. Hadi aşağı inin merdivenden, evinize gidin. Hadi güzel. Tehlikeli buralar. Her an araba geçiyor. Hadi güzelim benim. Allah korusun hepinizi.